Bakın bugün herhangi birisi bu işteki yetkilerimiz ne? Bu ürünü toptan almak, perakende satmak, bayilikler vermek, kahve makinelerinin franchise'ını vermek, kiosklar kurmak, ilerleyen süreçte franchise'ları bile açtırmak. Şimdi bu yetkilerin hepsine sahipsiniz. Şimdi sizce her birimiz bu yetkiye sahip miyiz?
Sahip.
Her birimiz buradaki ürünleri istediğiniz ne kadarını satarsanız o kadarını satabilir misiniz?
Evet.
Yani siz ne kadar ekibinize satarsanız firma sizin ekibinize o kadar kargo gönderiyor. Bu mümkün mü? Bu sınırsız mı? Sınırsız. Peki bu bütün sınırsız yetkilere, network'ü unutun. Klasik bir ticarette sahip olduğumuzu düşünürsek. Bir, eğer bu dört az önce saydığım yetkiye sahip olabilmek için ve doğru yapabilmek ve o büyük parayı kazanmak için her birinizin böyle bir lojistik üssü kurması gerekiyordu. Doğru mu? Her birimizin, ben de dahil. Her birimizin böyle bir paketleme ünitesi kurması gerekiyordu. Her birimizin yurt dışı kargoyla anlaşması gerekiyordu. Her birimizin dünkü oteldeki gibi organizasyonları yapacak paraları harcaması gerekiyordu. Çünkü eğer sen distribütörsen, bu yetkilere sen sahipsen ve bu pazardan o parayı sınırsız halde alacaksan bu yatırımı klasik ticarete anlatıyoruz. Klasik ticaret budur. Bizim buradaki tek farkımız ama en büyük farkımız network'teki Gano Excel'deki ne? Diyor ki bize Gano Excel. Bak bu yatırımın hepsini sen yapacaktın. Ben senin adına yaptım. Sen sadece bir cep telefonu parası kadar parayla bunun hepsi senindir. Sen ne kadarını artık becerirsen o kadarını kendi hanene çekersin.